Saadet Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Bülent Kaya. Buyurun Sayın Kaya.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Başkanım henüz yer tahsis edemediğiniz için arkadan gelmek biraz zaman alıyor. Kusura bakmayın beklettiğim için. Değerli milletvekilleri, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin grup önerisi üzerinde söz almış bulunmaktayım. Elbette bazen yasama faaliyetleri belli bir yoğunluk gerektirebilir. Hepimiz milletvekili olarak genel kurul çalışmalarının dışında da işler yapmaktayız. Fakat bu yüce meclisin en temel görevlerinden bir tanesi de denetim vazifesi. Yasamanın hükümeti denetleyebileceği yollar zaten sayenizde getirilmiş olan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle son derece sınırlanmış durumda. Gensoru diye bir uygulama yok. Meclis soruşturması ile ilgili teklifin verilebilmesi için dahi üç yüz bir milletvekili imzası gerekmekte. üç yüz altmış milletvekiliyle ancak genel kurul gündemine alınabilmekte. dört yüz milletvekiliyle ancak meclis soruşturması Yüce Divan'a sevk kararıyla sonuçlanabilmekte. Dolayısıyla bu kadar denetim yolları sınırlanmışken sadece sizin gündeminizde yer alan yasamada konuşulup tartışılmasından ziyade sizlere bu kanunlar meclisten geçsin şeklinde uzman ekipler tarafından sarayda ya da sizin deyiminizle külliyede hazırlanan kanun metinlerinin burada usulen tartışılıp oylanarak geçirilmesi bir yasama faaliyeti olamaz. Hep beraber iktidarıyla, muhalefetiyle bu meclisin saygınlığını korumak zorundayız. Bunu zamana yayalım ama her gün bu ülkenin gerçekten iktidarın yaptığı işleri denetleyebilecek, kamuoyunun yakından takip ettiği konular var. Bizlerin bunları ya genel görüştürme ya da meclis araştırma altında bu güce mecliste tartışıp hep beraber konuşmamız lazım. Ama sizler sadece size verilen takvim çerçevesinde bazı kanunları bu meclisten geçirmek adına meclisin en temel hakkı olan denetim yetkisini ortadan kaldırmaya çalışıyorsunuz. Bugün sizin kaldırmak istediğinizi geçmişte sizin gibi iktidarlar da kaldırmaya çalıştı. O dönem hep beraber sizlerle birlikte mücadele ediyorduk. Gerek parlamentoda gerek parlamento dışında. Onun için gelin bu teklifinizden vazgeçin. Bu yüce meclisin en temel görevlerinden bir tanesi olan denetim ve bilgi alma hakkı ile ilgili hususları rafa kaldırmayın. Çünkü siz şu an meclisi bir noter durumuna düşürmeye çalışıyorsunuz. Meclisin en temel bir hakkını elinden almaya çalışıyorsunuz. Gelin meclisi noter olmaktan çıkarın. altı yüz milletvekilini iktidarı olumlu manada denetleyen, iyi işlerini ön plana çıkaran ama yanlışlıklarına da engel olan bir meclis haline getirin diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.